Merhabalar sevgili çocuklar. Bir matematik dersinde beraberiz sizlerle. Bu dönem ilk matematik dersimizi işleyeceğiz, Allah nasip ederse. Sizlerde bulunan On Burada yayınlarının matematik kitaplarını vermiştim size. Sizler de bu videoyu izlerken bu kitaplarınız önünüzde açık olsun sevgili çocuklar. Buradan birlikte dersimizi devam ettirelim. Şimdi diyor ki aşağıdaki soruları resme göre yanıtlayalım. Şurada görmüş olduğunuz bir resim var sevgili çocuklar. Bu resme göre yanıtlamamız isteniyor bizden. Doğru mu? Bu resme göre yanıtlayacağız. Nehrin etrafında hangi hayvanlar var diyor. Etrafında, nehrin etrafında sevgili çocuklar hangi hayvanlar var? Görmüş olduğunuz gibi yazalım şuraya. Kurbağalar var, değil mi? Kurbağalar. Başka ne var? Tilki var. Yani içinde, birazdan içinde iyi soracağı için kurbağalar ve tilki diye yazabiliriz sevgili çocuklar buraya. İkinci soru, nehrin içinde hangi hayvanlar var? Bir adet ayı var görmüş olduğunuz gibi. Bir de sevgili çocuklar ne var orada? Ördek var. Evet, bu şekilde yazıyoruz. Peki tilki köprünün neresindedir? Tilki köprünün üzerindedir. Üzerindedir. En yüksekteki hayvan diyor. En yüksekteki hayvan hangisidir sevgili çocuklar burada? Görmüş olduğunuz gibi tilkidir. Bunun başını büyük yazacaktık. Evet. Hangi hayvanlar nehrin dışındadır? Hangi hayvanlar nehrin dışındadır? Kurbağa, kurbağalar ve tilki. Ayı nehrin neresindedir? Ayı nehrin içindedir sevgili çocuklar. Görmüş olduğunuz gibi ayı nehrin içindedir. Evet, bu sayfayı geçiyorum. 8. sayfaya geçiyorum sevgili çocuklar. Şu bölümü silelim. Aşağıdaki soruları yine metne göre cevaplandıralım diyor. Kum havuzunun içindeki çocukların adı nedir diyor. Kum havuzunun içindeki çocukların adı görmüş olduğunuz gibi Gizem ve Ali. Şurada görüyorsunuz değil mi? Gizem ve Ali. Gelelim ikinci soruya. Tahterevalli'deki çocukların hangisi yüksektedir? Tahterevalli'deki çocuklardan Can yüksektedir sevgili çocuklar.
Can yüksektedir. Can ve Erdem Selim'in neresindedir? Can ve Erdem Selim'in sağındadır. Değil mi? Selim'in sağ tarafındadır. Yani Selim'e göre sağ tarafındadır. Yine baş harfimizi büyük yazıyoruz. Evet, Gizem'in arkasında kimler vardır? Gizem'in arkasında Selim ve Hande vardır. Selim ve Hande vardır. Ağaçlar parkın neresindedir? Ağaçlar parkın arkasındadır. Görmüş olduğunuz gibi. Erdem ile Ali'nin arkasındaki çocuklar kimlerdir? Erdem ile Ali'nin arkasındaki çocuklar. Evet, Erdem ile Ali'nin arkasındaki çocuklar demiş ama burada bir hata var sevgili çocuklar. Gizem ile Ali'nin diyecekti zannediyorum. Çünkü Erdem'in burada arkasında bir çocuk yok. Ali'nin arkasında kim vardır? Arzu vardır. Arzu demeniz yeterli sevgili çocuklar. Evet, bu sayfayı da bitirmiş olduk. Bir sonraki sayfa. Resmi inceleyelim, resme bakalım. Doğru olan cümlelerin başına D, yanlış olan cümlelerin başına Y koyalım demiş sevgili çocuklar. Şuradan inceleyelim arzu ederseniz. Şuradan da bir saniye biraz. Bir dakika. Tekrar açacağız şuradan. Şuradan alalım. Hareket bölümünden. Evet, şöyle daha zannediyorum daha net gözükecek. Şimdi kuş yüksektedir diyor. Doğru mu? Evet, kuş yüksektedir. Keloğlan Nasrettin Hoca'nın solundadır. Nasrettin Hoca'ya göre sağında kalıyor. Yanlış. Çiçekler saksının içindedir. Görmüş olduğunuz gibi çiçekler saksının içindedir. Doğru. Köpek Nasrettin Hoca ile Keloğlan'ın arasındadır. Yanlış. Arkasındadır. Cami evlerin arasındadır. Arkasındadır, pardon. Evet, cami şurada gözüküyor. Evlerin arkasındadır. Doğru.
Evet, bu bölümü noktalamış olduk. Gelelim ikinci bölümümüze. Şuradan olmazsa sadece ikinci bölümü alalım. Ama yok, bunu uygulayabilmek için yine bize bir fotoğraf lazım. Diyor ki en yüksekteki varlığı yuvarlak için alınız. En yüksekteki varlık hangisi? Kuş. Yuvarlak için aldık. Balon, çok özür diliyorum ya. Şu aşağıdaki. Balonun etrafındaki varlıkların üzerine çarpı koyunuz. Koyalım bakalım. Balonun etrafında. Balonun etrafında ne var? Bu var. Yani şato var. Çocuklar var. Aradaki çocuğun tişörtünü boyayınız. Boyayalım bakalım. Yeşile boyayalım. Aradaki çocuk kız çocuğu. Boyadık. Soldaki çocuğun tişörtüne yıldız çiziniz. Çizdik bakalım tişört. Yıldız. Bir adet yıldız çizmiş olduk sevgili çocuklar. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir sonraki sayfada da eş nesneler etkinliğim var. Resmi inceleyelim. Soruları cevaplandıralım diyor. Hangi okul eşyalarının eşi vardır? Hangi okul eşyalarının eşi vardır? Bakıyorum. Şurada sevgili çocuklar. Şöyle eşleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi kalem, bu kalemin eşi var. Bu makas, makasın eşi var. Ataçın eşi var. Değil mi? Görüyorsunuz. Başka bantın eşi var. Silgilerin eşi var. Göremediğim başka bir şey var mı benim? Göremiyorum. Dolayısıyla yazıyoruz buraya. Ne diyeceğiz? Bant, pardon, bant, kalem, silgi, makas ve ataç. Doğru mu? Ataç. Bunların eşi var sevgili çocuklar. Bu şekilde yazıyoruz. Hangi okul eşyalarının eşi yoktur? Geri kalanların eşi yoktur. Şu zımba, flash, zımba. Flash'ı Türkçe yazalım. Flash. Ne var orada başka? Cetvel. Genel olarak cetvel yazalım. İki tane cetvel var ama. Başka not defteri var değil mi? Not defteri. Not defteri.
Başka ne var orada? Yapıştırıcı var sevgili çocuklar. Evet, bu kadar yeter. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz sevgili çocuklar. Bunları yazdıktan sonra. Evet. Aşağıdaki soruları resme göre yanıtlayalım diyor. Bunları da 13. sayfaya kadar. Evet. En ağır top hangisidir? Evet, burada yazacağız. Basketbol topu. Basketbol topu. En hafif top hangisidir? Pimpon topu. Hangi top tenis topundan daha hafiftir? Hangi top tenis topundan daha hafiftir? Tabii ki pimpon topu tenis topundan daha hafiftir. Hangi toplar pimpon topundan daha ağırdır? Hepsi. <laughs> Yani futbol, tenis ve basketbol. Futbol, tenis ve basketbol topları şeyden daha hafiftir. Daha ağırdır pardon. Topları en ağırdan en hafife doğru sıralayınız. Topları en ağırdan en hafife doğru. En ağır basketbol, futbol, tenis ve pimpon topu diyelim. Bu şekilde yazın. Topları en hafiften ağıra doğru. Sevgili çocuklar, bunun tam tersini yazıyorsunuz. Pimpon, tenis, futbol ve basketbol şekliyle yazalım. Tamam. Bu şekilde yazalım. Evet, geçelim bu sayfayı da. Şeftalinin tartısı armudun tartısına neyle tamamlayacağız bunları sevgili çocuklar? Çilek reçeli çilekten, civciv tavuktan, şeftalinin tartısı armudun tartısına eşittir. Değil mi? Buraya ne yazacağız?
Şurada görmüş olduğunuz gibi sevgili çocuklar, ikisi eşit geliyor. Değil mi? Şeftali ile armutun ağırlığı birbirine eşittir. Civciv tavuktan hafiftir. Görüyorsunuz. Çilek reçeli çilekten ağırdır. Elma armuttan hafiftir. Tartılan varlıklar arasında en ağırı sizce hangisidir? En ağırı tavuktur, değil mi? Bu arada ek bir bilgi size sevgili çocuklar. Dünyadaki insanlardan daha çok tavuk varmış. Tartılan varlıklar arasında en hafifi hangisidir burada? En hafifi çilektir, değil mi? Evet, yine bu sayfayı da videoyu durdurup yazıyorsunuz sevgili çocuklar. Her nesne grubunu diyor en hafif olanı mı? Şurada. Evet, en hafif olanını işaretleyelim diyor. En hafif olanını işaretleyeceğiz. Burada en hafif olanı hangisi çocuklar? Bisiklet, tır, kamyon, bisiklet. Burada kedi, fil, aslan, koyun tabii ki. Kedi en hafif olanı. Burada da en ağır olanını işaretleyeceğiz. Tabak, cezve, bardak, tencere. Tabii ki tencere burada en ağır olanı. Burada da masa, sandalye, koltuk. Evet, burada bir şey var. Şu koltuk daha ağır gibi duruyor sanki. Boyutunu bilmediğimiz için. Evet, bu sayfayı da bitirmiş olduk. Bir sonraki sayfaya. Yine nesne gruplarını hafif, ağırdan hafife doğru. Burada enleri soruyordu. Evet. Ağırdan hafife doğru sıralayalım. Şimdi en ağırı hangisidir burada? En ağırı çamaşır makinesi 1. Sonra bilgisayar 2. Sonra tablet 3. Sonra cep telefonu 4. Yine en ağırdan en hafife doğru. Burada ağaç 1 numaralı ağırlıktadır. 2 tavşandır. 3 faredir. 4 de çiçektir. Bunları da sevgili çocuklar en hafiften en ağıra doğru sıralayın diyor. Birinci en hafif çilektir. Ondan sonra sırasıyla portakal, sonra futbol topu ya da tenis, voleybol topu tam göremiyorum. 4 numarada da kabak vardır. Şimdi buradaki eşleştirmede de en ağır, en hafifi terliktir. 2 numara spor ayakkabıdır.
Evet, şu botlar. Acaba mont nasıl bir mont? Onu bilemiyoruz ama herhalde ağır bir mont. 3, 4 şekliyle yapılabilir sevgili çocuklar. Evet, sayfa 15, 16'da 16, 17. Sevgili çocuklar, sayfa 15, 16 ve 17. sayfalar ev ödevi. Pazartesi günü kursa gelirken bana bunları getirirseniz sevinirim. Bu 3 sayfayı sizlere ev ödevi olarak vermiş bulundum. Tamam mı? 15, 16 ve 17. sayfalar ev ödevi. Önümüzdeki haftada 18. sayfadan devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili çocuklar.